Bugün sizlerle birlikte harika bir sebze yemeği yapıyoruz. Yaz aylarının en güzel yemeklerinden biri. Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hafif bir yaz yemeği yapacağım. Gerekli olan malzemelerim iki adet patlıcanım, yarım kilo kadar domatesim, iki yüz gram kadar çarliston biberim, iki küçük baş kuru soğanım, bir iki diş sarımsağım, bir tatlı kaşığı tuzum, bir bardak sıvı yağım. Bu yağın hepsini kullanmayacağız. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yıkadığımız patlıcanlarımızı alacalı soyarak suyumuzun içine bırakacağız. Tuzlu ve şekerli suyun içine bırakıp acılarının çıkmasını bekleyeceğiz. Patlıcanlarımızı tuzlu şekerli suyun içine aldık. Kenara ayırıyoruz. Biberlerimizin tohum kısımlarını çıkartarak istediğimiz büyüklükte doğrayacağız. Bunların tohumları yokmuş. Şöyle şu büyüklük iyidir. Kuru soğanlarımızı da ince ince yemeklik doğrayacağız. Soğanlarımızı, biberlerimizi doğradık, bitti. Şimdi domateslerimizin, bunlar kendi bahçemden topladığım domatesler, kabuklarını ince ince soyacağız arkadaşlar. Bunlar o kadar ince kabuklu ki soymadan bile olabilir. Soyduğumuz domatesleri de şu şekilde hepsini doğrayacağız. Domateslerimi, biberlerimi, soğanlarımı hepsini hazırladım. Patlıcanlarım da yeterince tuzlu suyun içinde kaldı. Onların da suyunu sıkarak patlıcanı daha bol koyabilirsiniz. Benim iki tane patlıcanım kalmıştı bugün evde. Patlıcanımızı da şöyle doğrayacağız. Harika bir yaz yemeği oluyor arkadaşlar. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve ocağa geçiyoruz. Bir bardak sıvı yağımızı ilave edip ısınmasını bekliyoruz. Yağımız kızdı. Patlıcanları ilave ediyoruz. Bol ve kızgın yağda kızartırsak patlıcanlarımız fazla yağ çekmeyecektir.
Patlıcanlarımız altın sarısı olana kadar kızartıyoruz. Bu kadar kızartmak yeterli. Patlıcanlarımızı alıyoruz. Doğradığımız biberleri ilave ediyoruz. Ara ara karıştırarak biberlerimizi güzelce kavuracağız. Biberlerimiz kavruldu. Şöyle fazla yağından arındırarak hepsini alıyoruz tavamızdan. Fazla yağını süzdüm. Bakın ne kadar az, az yağ gitmiş bardağın üzerinde görüyorsunuz. Şöyle bir kısmını tekrardan tencereye alıyorum. Soğanlarımızı ve doğradığım sarımsakları ilave ediyorum. Güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Çok az yağla, bir çorba kaşığı kadar. Soğanlarımız ve sarımsaklarımız güzelce kavruldu. Şimdi doğradığımız domatesleri ilave ediyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Domateslerimiz yumuşayana kadar pişireceğiz. Soğanlı, sarımsaklı harika bir şakşuka olacak. Domateslerim yumuşadı. Sırasıyla patlıcanını ve biberini de ilave ediyoruz. Harika yemeğimiz hazır. Bir dakika daha dursun, yeterlidir. Bu kadar pişmek yeterli. Ocağın altını kapatıyorum. İlk sıcaklığı gitti. Servis tabağına alıyoruz. Lezzetiyle, kıvamıyla harika bir yemek oldu arkadaşlar. Şu şekilde çok lezzetli, çok güzel oluyor. Sizlere tavsiye ediyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız lezzetine doyamazsınız. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.